Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ehle sıdkı vel vefa. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amma ba'd. Değerli gönül dostlarım, bugünkü sohbetimizin konusu tevbe. وَاعْلَمْ اَنَّ التَّوْبَةَ وَاجِبَةٌ بِالْأَخْبَارِ وَالْآيَاتِ. Ayetler ve hadisler ile tövbenin vacip oluşuna dair bir sürü deliller vardır. Allahu Teala bunlardan bir tanesi de Cenab-ı Allah'ın Nur suresinin otuz birinci ayetinde indirmiş olduğu bir ayettir. Tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Ey iman edenler, hep birlikte Allahu Teala'ya tövbe edin. Leallekum tuflihun, ki kurtuluşa eresiniz. Başka bir ayet-i celilede ise Cenab-ı Allah Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi tevbeten nasuha, samimi bir şekilde Allahu Teala'ya tövbe edin buyuruyor. Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayetinde ise Cenab-ı Allah İnna Allahe yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allahu Teala çok tövbe edenleri, çok temizlenenleri sever. Zira Resulullah Aleyhissalatu vesselam tövbe ile ilgili şöyle buyurmuştur. Ett-taibu habibullah. Tövbe eden kişi Allah'ın sevgilisidir. Ve't-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Ve yervi anil Hasan el-Basri. Hasan el-Basri'den rivayet edilmiş ki, kal şöyle buyuruyor. Lemma taballahu ala Adem aleyhisselam. Allahu Teala Adem aleyhisselamın tövbesini kabul ettiği vakit henetil melaike, melekler onu tebrik etmek için geldiler. Ve hebata aleyhi Cibril ve Mikail, bunların başını çeken Cebrail ve Mikail'di. Fekal, dediler ki ya Adem, kurrat aynuk bi tevbetillahi aleyk, gözün aydın olsun, Allahu Teala senin tövbeni kabul etti. Fekale Adem aleyhisselam, Adem aleyhisselam şöyle dedi: Ya Cibril, ey Cebrail, fe in kana ba'de hâzihi tevbeti sual, bu tövbemin kabul olunuşundan sonra bir soru sormak istiyorum. Fe eyne makami, tövbeden sonra benim makamım Allahu Teala'nın huzurunda nasıldır? Yerimi merak ediyorum dedi. Fevhallahu ileyh, Adem Aleyhisselam'a Allahu Teala vahyetti. Ya Adem, ey Adem dedi. Ve verithu zürriyeteke ta'be ve nusube. Senin zürriyetine zorluğu ve eziyeti varis bıraktım. Ve verithuhumut tevbete. Onlara tövbeyi de varis bıraktım. Fî men da'ani minhum. Kim bana dua ederse, bana tövbe ederse günahlarından ötürü lebbeytuhu kema lebbeyt. Senin günahlarını bağışladığım gibi zürriyetinin günahlarını da bağışlarım. Ve men se'elenil mağfirete. Senin zürriyetinden mağfiret talep edeni, bağışlanma talep edeni lem ebhelu aleyh, cimrilik yapmam, affederim. لِأَنِّي قَرِيبٌ mücib. Çünkü ben dualara icabet eden ve mahlukata en yakın olanım buyurdu. Ya Adem dedi. Ey Adem! وَاَحْشُرُ التَّائِب۪ينَ مِنَ الْقُبُورِ مُسْتَبْشِر۪ينَ ضَاحِك۪ينَ. Muhakkak ki ben günahına hakiki manada tövbe edip ölen kişileri kabirlerinden mütebessim ve güler yüzlü bir şekilde çıkaracağım. وَدُعَاهُمْ müstecab ve etmiş olduğu dualar makbul olacaktır. Ve kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam, Peygamber aleyhissalatu vesselam başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. لَوْ عَلِمْتُمُ الْخَطَايَا حَتَّى تَبْلُغَ السَّمَاء. Günahınızın semaya ulaştığını dahi bilseniz, ثُمَّ نَدَمْتُمْ, bunlardan ötürü pişmanlık duyup, duyup tövbe ederseniz, لَتَابَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ, Allahu Teala sizin tövbenizi kabul eder buyuruyor. İnnel abde leyeznebu zenb feyedhulu bihi ilel cenneh. Resulullah Aleyhissalatu vesselam kul günah işler, işlemiş olduğu günah onu cennete sevk eder buyuruyor. Fekil keyfe zâlike ya Resulallah. Sahabiler sordu. Kişi günah işleyip işlemiş olduğu günah onu nasıl cennete sevk eder diye sorunca Peygamber Aleyhissalatu vesselam yekûnu nasabu ayneyhi tâiben minh fâra hatta yedhulul cenneh. Kişinin gözleri işlemiş olduğu günahtan ötürü ağlar, korkar ise Allahu Teala onu cennete sevk eder. Yani işlemiş olduğun günaha tövbe edersen cennete girersin demek istiyor. Kefaratu zenbi en-nedâmeh. Günahın pişmanlık, günahın kefareti pişmanlıktır. Et-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor. Ve yervi enne habeşiyen. Rivayete göre Habeşli biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip Ya Resulallah dedi. İnni kuntu a'melul fevahiş. Ben çirkin bir eylem, kötü bir iş gerçekleştirdim dedi. Fehelli min tevbetin. Bana tövbe kapısı açık mıdır dedi. Kal, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evet dedi.
ثُمَّ رَجَعَ, sonra döndü. فَقَالَ ya Resulallah dedi. اَكَانَ يَرَانِ وَاَنَا أَعْمَلُهَا. Ben kötü eylemler işlediğim vakit hiç kimse yanımda yokken Allah beni görüyor mudur dedi. Kal na'am. Peygamber aleyhissalatu vesselam evet, Allah seni görüyor dedi. فَصَاحَ الْحَبَشِي صَيْحَةً خَرَجَتْ فِيهَا رُوحَهُ. Habeşi bunun üzerine öyle bir sayha attı ki o anda ruhunu teslim etti. وَاعْلَمْ أَنَّ التَّوْبَةَ فَرْضُ عَيْنٍ مِنَ الذُّنُوبِ الْكَبَائِرِ وَالصَّغَائِرِ. Değerli kardeşlerim, büyük ve küçük günahlardan tövbe etmek kişinin üzerine farz-ı ayındır. فَاِنَّ الْاِسْرَارَ عَلَى الصَّغَائِرِ. Küçük küçük deyip durmayalım. Küçük deyip küçük deyip önemsememezlik yapmayalım. Çünkü فَاِنَّ الصَّغَائِرَ küçük günahlar يَلْحَقُهَا الْكَبَائِرِ. Büyük günahları beraberinde getirir. Kâle Allahu Teala. Zira Resulullah Aleyhissalatu Vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum. Allahu Teala sizin suretlerinize bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum. Sizin kalplerinize bakar. Ve ruwiye el-fakihu Ebu Leys bisenedih. Ebu Leys'ten rivayet edilmiş. Bir gün Hazreti Ömer, dehale Ömer radıyallahu teala anh ala Resulillah. Resulullah aleyhissalatu vesselamın yanına geldi. Bakiyen ağlar bir vaziyetteydi. Fekale lehu Resulullah, Peygamber aleyhissalatu vesselam ona dedi ki, ma yebkike ya Ömer? Niye ağlıyorsun ey Ömer? Fekal Ömer, ya Resulallah bilbabi şabun kad ahraka fuadi ve huve yebki. Kapının önünde ağlayan, ağlayıp da benim ciğerimi yakan bir gençten ötürü ağlıyorum. Fekale lehu Resulullah, Peygamber aleyhissalatu vesselam, edhilhu ya Ömer. Genci getir buraya dedi. Kal fedehale ve huve yebki. Genç ağlar bir vaziyette Resulullah aleyhissalatu vesselamın huzuruna çıktı. Fekale lehu Resulullah, Peygamber aleyhissalatu vesselam kendisine, ma yebkike ya şab. Neden ağlıyorsun ey delikanlı dedi. Kal, genç dedi ki, ya Resulallah, ebket eb, ebekteni zunubun kesiratun. İşlemiş olduğum büyük günahlardan ötürü ağlıyorum. Ve khiftu min cebbarin gadbani aleyye. Cebbar olan Allah'tan korkuyorum. Fekale Resulullah, Peygamber aleyhissalatu vesselam ona dedi ki, eşrekte billahi şeyen. Allahu Teala'ya ortak mı koştun? Kâle la, hayır, Allah'a ortak koşmadım. Kal, ekatelte nefsen bi gayri hakkin. Haksız yere bir cana mı kıydın diye sordu. Kal la, hayır dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam bunun üzerine fe innallâhe yagfiru zenbek. Allahu Teala senin günahını başlar, bağışlar. Ve Lev kâne misle semâvâti seb'i vel aradîne vel cibâl. Gökyüzü, yeryüzü, dağlar kadar da günahın olsa bunun dışındaki günahları Allahu Teala bağışlar. Kâle ya Resulallah zenbi a'zamu min zalik. Yeryüzünden, gökyüzünden, dağlardan daha büyüktür benim günahım deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zenbuke a'zamu amil kursi. Allah'ın kürsüsü mü yoksa senin günahların mı büyük diye sordu. Kal zenbi azamu ya Resulallah, benim günahım kürsüden de büyüktür ya Resulallah dedi. Kal zenbuke a'zamu emil arş. Senin günahların mı yoksa Allah'ın arşı mı büyüktür diye sordu. Kal zenbi a'zam, benim günahlarım daha büyüktür dedi. Kal zenbuke a'zamu em ilahuk. Senin ilahın mı büyük yoksa günahların mı büyük diye sorunca adam genç belillahu azamu ve ecel. Allahu Teala'nın azameti ve Allahu Teala'nın kendisi daha büyüktür dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam feinnehu la yaghfiru zenbel azim illa rabbul azim. Büyük günahları sadece büyük olan Allahu Teala affeder diye buyurdu. Thumma kal Thumma kâle lehu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki ahbirni an zenbik. Günahın nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a inni estahi minke ya Resulallah. Senden haya ediyorum ey Allah'ın Resulü. Kal bel ahbirni, bana söyle dedi Peygamber. Kale ya Resulallah inni kuntu enbeşul kubur. Ben yedi yıldır munzu seb'i munzu seb'a sinin yedi yıldır kefen hırsızlığı yapıyorum dedi. Hatta matet cariyetun min benatil ensar, ta ki ensardan bir cariye vefat edene kadar. Fenebiştu kabraha, bir gün ben kabrini kazdım. Ve ahaztu kefeneha, kefenini çaldım. Ve madaytu gayre ba'idin, uzaklaşmadan fegalibe şeytanu aley, şeytan bana galebe çaldı. Feraca'tu fecami'atuhu fecami'tuha. Geri döndüm, onunla fuhşiyat yaptım. Ona tecavüz ettim. Thumma madaytu gayre ba'id. Sonra çok uzaklaşmadan ve izâ bil cariyeti kâmet, o tecavüz etmiş olduğum ölü cariye mezarlar arasından ayağa kalktı. Ve kâlet, dedi ki veyleke ya şab, yazıklar olsun sana delikanlı. Elâ testahyi min diyâni ye'huzu lil mazlûmi minel-zâlimi. Mazlumun zalimden öc alacağı günden hiç utanmadın mı? Hiç korkmadın mı? Terekteni uryanen fi askeril mevta. Beni ölüler arasında üryan bıraktın. Ve evkafteni cünüben beyne yedeyillahi azze ve cel. Beni Rabbimin huzuruna cenabet bir şekilde gönderdin. Kal, genç, fevethebe Resulallah. Bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a anlatınca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü eşkidi. Ve huve yedfa'u fi kafahu, eliyle başını itti ve şöyle dedi. Ya fasık, ey günahkar. Ma ahveceke ilen nar, Uhruc anni. Seni ateşe daha yakın görüyorum. Buradan defol dedi. Fekaraca şab taiben. Genç pişman bir vaziyette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundan çıktı. Taiben ilallahi erba'ine leyleten. kırk gün boyunca Allahu Teala'ya tövbe etti. Felemma temme lehu erba'ine leyleten, kırkıncı günün gecesinde rafa'a ra'sehu ile sema, başını gökyüzüne kaldırdı ve kal, şöyle dedi. Ya ilahi, ya ilahi Muhammed ve Adem ve İbrahim, Muhammed'in, Adem'in, İbrahim'in Rabbi. İn kuntu in kunte gaferte li, eğer beni affettiysen fe'lem Muhammeden ve ashabeh sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed ve Muhammed'in ashabına benim durumumu bildir. Şayet beni affettiysen. Ve illa eğer beni affetmediysen fe ersil naran mines sema. Gökyüzünden bir ateş gönder. Fe ahrikni biha, beni yak. Ve neccini min azabil ahireh, ki ahiret azabı daha şiddetli, daha zor olduğunu biliyorum. Bu dünyada bana cezamı ver dedi. Fehebeta Cibril alen nebi. Cebrail Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi ve kal dedi ki ya Muhammed, ey Muhammed, Rabbuke yakrauke selam, Rabbin sana selam gönderiyor. Ve yekulu lek, sana diyor ki ente halaktel halk, mahlukatı sen mi yarattın? Fekal, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Bel huvellezî halakani ve halakahum. Onu, mahlukatı ve beni yaratan bizi yarattı. Ve razakani ve razakahum. Bizi ve onu rızıklandıran bizi yarattı. Kale Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam bunun üzerine şöyle dedi. Yekulu lekallahu teala, Allahu Teala sana diyor ki inni tubtu ale şab, ben o gencin tövbesini kabul ettim. Feda'an nebiyyü eşşab, bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam genci çağırdı ve beşirh, onu müjdeledi, tövbesinin kabul olduğunu söyledi. Ve ennallâhe tâbe aleyh, Allahu Teala kendisinin tövbesini kabul etti. Lillahi ve li rasulihi ve li emvatil mu'minine. El Fatihate ma'as salavat.